Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor.
Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor.
Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim.
Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor.
Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim.
Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim.
Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim. Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay. Ben para mıknatısıyım ve bu benim doğal halim.
Hesabıma bakıyorum, sıfırlar artıyor, normalim bu. Zenginlik benim D N A'mda kodlanmış. Para bana aşık, peşimden koşuyor, ben umursamıyorum bile. Lüks benim dilim, bolluk benim frekansım. Ben harcarken evren bana daha fazlasını gönderiyor. Kuralları ben koyuyorum, gerisi detay.